Herkese merhaba. Bu mantar yenir mi serisinin dördüncü videosu bu arkadaşlar. Gördüğünüz bu mantar Amanita rubescens, yani kızılbacak mantarı. Bu mantar aslında yenilebilir bir mantar. Fakat Amanita cinsi altında olması ve tecrübesiz toplayıcılar tarafından zehirli türlerle karıştırılma ihtimalinden dolayı yenilmesi önerilen bir tür değil. Tanımlaması aslında çok zor değil. Ben bir kere tadına da baktım. Çok da beğenmedim açıkçası. O yüzden de sadece görüyorum ve geçiyorum. Size önemli bir detayı gösterecektim ama toprak altında kaldı. Evet, çıkardım. Evet, gördüğünüz gibi bu mantarın üzerinde şapkasında yumurta içinden çıktığı için e, volva parçaları var. Üzerinde böyle kızıl kahve noktalar ve lekeler görülebilirsiniz. Genellikle de üstü aslında kırmızı tonlardadır. Üzerinde bir yüzük vardır. Sapında zikzak desenler ve önemli bir detay. Amanitalarda çorap varken burada ise bir yumru söz konusu.